Burada.
Ah, Sonunda
Yaptı.
Başka ne yapıyorsun sporda?
topladım verdiğin işleri.
Yaptı.
Tamam, başka göster sonra yapayım.
Bitirebildin mi bari?
Zıplıyor musun?
Hmm, beni de bitirdi ama.
Bak.
Bizim işimiz valla. Bazen bankacı olduğum pişman oluyorum.
Tamam. Başka ne yapıyorsun sporda?
Neyse. Çıkabilir miyim? Tabii ki çıkabilirsin. Senin de
Nasıl yapıyorsun başka?
Spor mu yapıyorsun?
pratik Ha yok, benim işlerim bitmedi ya.
Spor nasıl yapılır?
Onları bitirmem lazım. İki gün sonra inceleme var biliyorsun. Hiç eksik bir şey kalsın istemiyorum. Aman tabii. Aa, yanına yapabilirsin gece.
Spor mu yapıyorsun?
Yok canım, yapamam yani. Nasıl sabah kontrole götüreceğim. E şimdi zaten gitsem yetiştiremem yani. Bunları bitirip öyle giderim ben.
Sonra?
Tabii. Naz nasıl? Soramadım ne zamandır. Naz iyi. Doktor yeni tedaviye iyi cevap verdiğini söylüyor.
Melisa spor mu yapıyorsun?
Bizim keyfimiz yerinde açıkçası. Naz'ın da keyfi yerinde. İdare ediyoruz. Güzel.
Nereden öğrendin bunları sen?
Sana Ahmet'le tekneyle çıkacağız.
Bence annemle yapıyorlar bunları.
Sarper'le sen de gelsen bize.
Jonathan anneyle değil mi?
Gelemem ki.
Jonathan anne mi yapıyor bunları?
Olmaz, Naz'ı bırakamam. Canım, Naz benim gelin kardeşim.
Mama mı yapıyor bunu?
Senelerdir onunla ilgilenmekten başka bir şey yapmıyorsun. Acaba en son ne zaman birlikte bir şeyler yaptın?
Allah'ım ya.
Ya da kendin için.
Minnacıksın ya.
En son ne zaman?
Sonra başka.